Batı Afrika ülkesi Mali'deyim. Mali'nin başkenti Bamako burası. Bamako'da şehir turuyoruz. Bamako Mali'nin en büyük şehirlerinden bir tanesi. Çok acayip karışık bir trafiği var. Şehri turlarken çok ilginç manzaralarla karşılaşıyoruz. Buranın meşhur Nijer Nehri var. Nijer Nehri'nden geçeceğiz birazdan. Çok büyük, geniş bir nehir. Afrika'nın üçüncü büyük nehriymiş bu Nijer Nehri. Onun üzerinden geçeceğiz şimdi birazdan. Evet. Şu anda Nijer Nehri'nin üzerindeyiz. Nijer Nehri'ni geçiyoruz. Afrika'nın üçüncü büyük nehriymiş burası. Emin olun anlatmayla olmuyor. Görmek lazım. Yaşamak lazım. Çok karma çorman bir tuva-, e, trafiği var buranın. Evet, şu anda nehri geçmek üzereyiz. Acayip motosiklet var. Yüzlerce motosiklet bir anda üzerine geliyor. Çok şaşır-, şaşırıyoruz. İhtiyar gezgin yollarda. Aman kanalıma abone olmayı unutmayın. Afrika maceram devam ediyor. Gördüğünüz gibi motosikletler istila ediyor her yeri. Afrika gerçekten ilginç bir ülke, kıta daha doğrusu. Daha önce Tanzanya maceram olmuştu. Şimdi de Mali'deyim, Batı Afrika ülkesi. Mali gerçekten çok değişik bir ülke. Çok etkilendim.
Tanzanya'ya göre biraz daha güvenlikli. Buraya gelmezden önce İnternette biraz araştırma yaptım. İşte çok tehlikeli olduğunu, güvenlik olmadığını falan söylediler ama maalesef öyle değil. Tam tersine Tanzanya'dan daha güvenlikli bir yer. Buraya gelmek isteyen çekinmeden gelebilir. Evet, şu anda şehir turlamaya devam ediyoruz. Bu arada beğendiyseniz aman kanalıma abone olmayın. İhtiyar Gezgin Afrika maceraları devam ediyor. Gördüğünüz gibi Bamako şehir turu yapıyoruz. Evet, Nijer Nehri'nin üzerinden tekrar geçiyoruz. Nehir buranın balık ihtiyacını da karşılıyor. Sazan balığı en çok, yayın balığı var. Ayrıca bu nehirde su aygırlarının olduğunu söylediler. Daha biz henüz göremedik. Gezmeye tozmaya devam. İhtiyar Gezgin Afrika'da. Afrika maceram devam ediyor. Beğenirseniz aman kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı paylaşırsanız memnun olurum.
Gabriel, Chaguelagoué, Charlie Baker, Hervé Tonnerre depuis Paris. La famille Otro, Docteur Kanga, Kanté Paro, Blanchard Kofi.